Herkese merhaba değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Çelik. Hemen şöyle hızlı bir hatırlatma yapalım. En son yayınladığım videomda buradaki bizim dördüncü dalgamızda kompleks bir düzeltme kalıbının olma ihtimalini konuştuk ve bununla ilgili senaryolar paylaşmıştık. Şurası da bizim makro sayımımız. Şimdi hemen günlük grafiklere geri gelelim. Tabii ki burada aşağı devam etme yönüyle ilgili W, şöyle W, X, Y, X, Z, işte Z kalıbının içerisinde bir düzeltme. Tabii ki şöyle de sayabiliriz burayı. Burası W, A, B, C, X, burası da Y. Yani aslında her iki kalıbı da uyuyor. Çünkü bayağı bir kompleks düzeltme kalıbına dönmeye başladı. Peki biz burayı şu anki senaryoyla üçgen alırsak eğer nasıl değerlendirmemiz gerekir? Düşük zaman dilimlerinde de şimdi hep birlikte aslında bakalım, sizle birlikte bunu değerlendirmek istedim. Öncelikle sizlere şöyle günlükteki bakın. Şöyle günlükteki pozitif uyumsuzluğu göstermek istiyorum. Aslında şuraya üçgen, pozitif uyumsuzluklar buradan geliyor. Yani fiyat açılış kapanışlarında bir pozitif uyumsuzluk veya negatif uyumsuzluklar ararken iğne uçlarından değil, mutlaka gövdenin, yani fiyatın açılış ve kapanış noktalarından, gövdelerden baz almanız gerekiyor. Şimdi mum grafiklerinde aslında daha medium, yani daha zayıf bir pozitif uyumsuzluk var ama RSI'da daha güçlü bir pozitif uyumsuzluk olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Günlükte de yine artık MACD'nin sinyali yukarıya doğru kesmeye hazırlandığı da çok net bir şekilde görünüyor. Şimdi tekrardan artık buradaki iç yapıya gelelim. Eğer burası Z dalgası veya X dalgası ise bunun içerisinde bizim yine zikzak, üçgen düzeltme kalıpları aramamız gerekiyor. Yani A, B, C, D, E'nin içerisinde görülen kalıplar genelde zikzak düzeltme kalıpları oluyor. Şöyle daha sonraki videolarda bu gösterdiğim kalıpların içinde gözüken paternleri, kurallarını mümkün olduğunca videolarda da anlatmaya çalışacağım. Böylelikle daha iyi sizde de oturacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir ABC burası.
Şurayı bir biz A olarak kabul edersek A, B, C, B, A, B, C, C, tekrardan buradan bir A, B, C, D bekliyor olmamız gerekiyor. Bunun fail olması için eğer burada üçgen beklentimizin fail olması için fiyatın 49K'nın altı, 49.3'ün altına atması gerekiyor ki burada fiyat üçgen senaryomuz fail olsun ve artık biraz daha aşağılara 47K, 45K aralığında da artık Y veya Z dalgasının tamamlamasını bekleriz. Ama şu anda böyle bir durum henüz söz konusu değil. Günlükte oluşan mumlar da aslında gayet güzel. Kısa bir süre için bizi yeşil günleri gösterecek mumlar olduğunu da bize söylüyor. Bir süredir destek olarak çalışan 58K'nın şu an dirence dönmüş olması da aslında pek <laughs> mutlu edici değil. Şimdi daha düşük zaman dilimlerine inelim. Şimdi biz bir üçgen kalıbının içerisindeysek bu durumda neyi bekleyeceğiz? Üçgen kalıbın içerisindeki zikzak ilerleyişleri, yani ABC'li yapı aramamız gerekiyor. Şöyle daha düşük bir zaman dilimine inersek, şöyle yaparsak eğer, burası biraz çirkin bir düzeltme. Şöyle yapabiliriz aslında. Bakın şurası bir 1, burası 2, burası aslında şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 3 veya 4. Tekrardan burada bir 5 arayabiliriz. Bunu daha net bir gözükmesi için şöyle daha düşürürsek eğer, evet, şurayı 3'ü buraya A, B, C, burada da bir flat düzeltme kalıbı aslında 1, 2, 3, 4, 5 daha net bir şekilde görünüyor. Şöyle yapabiliriz. Bu itki olarak, yani yukarıya gidecek bizim A dalgamızın iç yapısı. Şimdi zikzak düzeltme kalıplarının içerisinde A5'li, B, A, B, C'li, C dalgası aslında yine beşli sayılır. Buna ek olarak da burada tekrardan şöyle de etiketleyebiliriz. Eğer olası bir düşüş senaryosu gerçekleşecekse şurası bir A, B, burası C. Artık burası bir A oldu ve buraya da şöyle bir aşağıya doğru A, B, C, A aslında düzeltme etiketleri olarak etiketleyebiliriz ama şu an henüz böyle bir senaryo için daha erken. Peki 5. dalganın bitiş hedefi olası hesaplamalarımızdan bir tanesi. Şöyle Fib retest'la birinci dalganın dibinden üçüncü dalganın tepesine ve dördüncü dalganın dibine çektiğimiz zaman olası şöyle bir 0.618, 0.78'ler böyle 5. dalga hedefi oluyor. Elliott kurallarında da işte birinci dalga eşittir 5. dalga, 3. dalga uzamışsa eğer genelde 5. dalgalar pek uzamaz. Yani birinci dalga eşit olması beklenebilir. Bu da o zaman nasıl bir kalıp oluşmuş olacak? Şöyle D dalgası için burası A, daha sonrasında bir B, ondan sonra C ile A, B, C zikzak düzeltme kalıbıyla 5. dalgayı da, yani 4. dalgayı D dalgasında tamamlamış olacak. Tabii bunun eğer zamansal olarak bakarsak bu bir süre daha bu sıkışmanın sonuna kadar ilerleyeceğini düşünüyorum. Eğer sert bir satış dalgası gelmezse. Tabii pozitif uyumsuzlukları, işte Fed'in faiz indirimi ve böyle bir yumuşak inişleri fiyat, bunlar da fiyatlanıyor. Altcoin'lerdeki yavaş yavaş ufak toparlanmaları da görüyoruz. İşte Twitter hesabımda onları işte bayağı bir yakından paylaştım. Onları da bakıp inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an için videoyu da daha fazla uzun tutmak istemiyorum. 4 saatlikte de aslında ilerleyen bir dalgalanmalar var. Bunları da artık yarın tekrardan bunların üzerinde konuşuruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın.